Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle bu hurda teşvik yasası ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Böyle bir gündemde olan, bazen gündemden düşen, bazen böyle bir şey olmaz, mümkün değil denilen, ancak bazen de ya neden olmasın, olması gerekiyor denilen bir yasa tasarısı, daha doğrusu meclise dahi gelmemiş, gündeminde oluşmamış bir yasa tasarısı. Şimdi ülkemizin böyle bir yasaya ihtiyacı var mı dendiğinde de bence var. Yani kendi aracım olduğu için söylemiyorum ama genel olaraktan da var. Şimdi bu araçlar trafikte görüyorsunuz. doksan bir model bir Şahin. Bu arabalar evet hareket edebiliyor, gidip gelebiliyor ancak bu arabalarda güvenlik sistemi yok. Yani A B S, A R S, A F S hiçbir şey yok. Yani iki tane bir fren e, pedine basıyorsunuz. Durabiliyorsa duruyor, duramazsa zaten kazaya karışıyor. Kazaya karıştığı zaman da bu arabalar ortadan ikiye bölünüyor. Birçok trafikte bununla ilgili e, videolar görmüşsünüzdür. Binici kendini düşünmüyor olabilir. Şimdi ben bu araca biniyorum, ben kendimi düşünmüyor olabilirim. Ancak bu araba durmadığı zaman başka insanlara da zararı var. Yani bu açıdan bakıldığı zaman büyük bir handikap ve bu arabaların bence benim nazarımda piyasada dolaşmaması gerekiyor. Trafikte olmaması gerekiyor. Yani bunların her trafiğe çıkışı e, emin olun ekonomiye de zarar, vatandaşa da zarar. Bir kazaya karıştığınızda bir vatandaşın bundan dolayı e, vücudundaki yarasının iyileşmesi için harcanan meblağ düşünüldüğünde çok büyük bir külfet. Bu araçla iyi bir araca vurduğun zamanki durumu da düşün ki bu aracın tamamı yansa patlasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ancak bu arabanın lüks bir araca vurduğunda vermiş olduğu zararı, gayri safi milli hasılaya verdiği zararı sizler düşünün, tezahür edin. Yani o açıdan bu arabaların trafikte olmaması gerekiyor. Çünkü güvenlik sistemlerini barındırmıyor. Yani ama e, biniyoruz. Muayeneden geçtiği sürece hiçbir sıkıntı yok deniliyor ve bu araba muayeneden geçmiş bir araç ve biz bu araçlara biniyoruz. Onun için böyle bir tasarının olması gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Bunun hani sıfır araç alınla falan da alakası yok. Belli bir meblağda bu arabaların toplatılması da gerekiyor aslında. Yani e, kendi aracım diye yine söylemiyorum. Var. Evet kullanıyoruz. Kullanmamız da gerekiyor. E, çünkü ihtiyacımız var buna. Daha iyisini alamadığımız için şu an bunu kullanıyoruz. Almaya çalışıyoruz. Onu da zaten alamıyoruz maalesef. Piyasadaki dengesizliklerden dolayı. E, adam sıfır fiyatın üstünde fiyat istiyor araçlarına. E, bunun haricinde orta segment arabalara gittiğiniz zaman yine fahiş fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Dolandırıcılık çok fazla. Yani araba almak emin olun çok büyük bir sıkıntı. Ee, ki üç dört aydır da araba arayışımız da var. Maalesef doğru bir araca denk gelemedik. Herkes fahiş fiyatlar istiyor. Evet, dediğim gibi böyle bir hurda teşvik yasası var. İnşallah çıkar. Ee, bununla ilgili çok farklı söylentiler de var arkadaşlar. Yani yok işte son bir yıldır elinizde olacak, son altı aydır elinizde aracın olması gerekiyor gibi. Ama e, net bir şey yok. Bunu söyleyeyim. Eğer böyle bir düşüncesi olan arkadaşlar varsa, e, aracı varsa eğer elinde, e, çekme belgeli olması falan da gerekmiyor. E, aktif olması da gerekmiyor. E, ruhsatı üzerinizde olsun, e, araç olsun yeterli.
Yani ben bunu e, sonuna kadar da destekliyorum. E, ben şimdi bu aracı versem, şimdi ekonomik yönden şöyle düşünün. E, ekonomist arkadaşlar şimdi çıkacak, çok yorum yapacaklar. E, şu an devletin bir e, uyguladığı ekonomi sistemi var. Burada zaten Ö T V'leri artırırken ya niye Ö T V indirimi yapsın da sen hurda aracını alsın devlet, buna ne faydası var diye düşünebilirsiniz. E, şöyle bir faydası var. Baktığınız zaman belki bakış açısından e, ekonomistler de bakabilir. Üst yönetimdeki abilerimiz belki izlerse onlar da bakabilirler. Şimdi bu aracı belli bir meblağa saydığınızda bir TOGG araç düşünelim. Şu an bir milyon dört yüz bin kısa menzilli bir TOGG'u düşünelim. bir milyon dört yüzü benim çıkartıp verme alma imkanım var mı? Yok. Piyasa durgun. Rekabet o seviyelerde farklı e, Çinli araçlar var. İşte Tesla gibi araçlar var. Onlarla rekabet açısından yerli aracın teşviki için e, sizce bana dese ki ya bir milyon dört yüz bu araç. Senin de yastık altında biraz meblağın var. Ben senden o yastık altındaki meblağı alayım, ekonomiye sokayım. Benim e, üretmiş olduğum piyasa şey depodaki olan TOGG'u da alayım, ben sana vereyim. Sen de bundan vergi ver. Yani baktığınız zaman hem ben yastık altındaki paramı ekonomiye sokmuş olacağım, hem daha iyi araçta vergi vereceğim. Şimdi bu arabanın vergisi ne? Şu arabanın varoluşunun devlete bir faydası var mı? Yok. Bir vergi zaten düşük. Parça zaten ucuz. Ve bir de zarar var. Küllüm zarar yani. Baktığınız zaman. O açıdan yani böyle bir teşvik yasasının çıkmasının ekonomiye çok büyük faydası var. Yani sıfır araca teşvik oluyor. O açıdan çok büyük faydası var. Bence bunun değerlendirilmesi gerekiyor. Değerlendirildiği takdirde de bundan faydalanacak da birçok arkadaşımız vardır. Eminim buna. Yani ekonomik olaraktan bir zararı olmayacak. Ha şu oluyor, onu da söyleyeyim. Adamın mesela işte yedi yüz sekiz yüz bareminde bir arabası var. Almış zamanında, biniyor. Şimdi Tofaş'a binen bir adam gidip de sıfır TOGG alırsa bu kampanyadan faydalanıp zoruna gidecek. Yani vay arkadaş, adam Tofaş'ı verdi, çok düşük meblağa gitti, işte sıfır araba aldı. Zaten bundan dolayı yaygara koparan çok fazla var. Yani herkes kendi açısından baktığı için konuya, ya yedi yüz sekiz yüz benim başım neden kel, ben neden işte bu arabaya, ama ben kahrını çekiyorum. Bakın dört beş aydır kahrını çekiyorum. Daha önce Lada'm vardı, biliyorsunuz videolarda var. E, Lada'nın kahrını çekiyorum. Bu arabanın kahrını çekiyorum. E, bunun kahrını çekerken de sen iyi arabayla, klimalı arabayla da geziyordun ama, değil mi? Bir de bu açıdan bakmak gerekiyor konuya da kıskançlık yapmamak gerekiyor. Yani e, bu tür durumlarda da şöyle düşünün. Ya ben zaten e, sıfır araba alamayacağım. Yerli üretim araba alamayacağım. E, Tofaş da alamayacağım ama araba arayışım da var. Yani şu an bu arabam olmamış olsun. Böyle bir hurda teşvik yasası da çıksın. Emin ol piyasa biraz nomine olur. Çünkü saçma sapan fiyatlar isteniyor. Olmadık arabalara saçma sapan fiyatlar isteniyor. Ki biz bu arabayı biliyorsunuz altmış beş bin T L'ye aldık. Bence ederi bu. Ama bir bakın internette ilanlara bakın. iki yüz bin, iki yüz elli bin, üç yüz bin Tofaş'ı istiyor, isteniyor yani. Yazık günah değil mi ya? Yani asgari ücretin yirmi yirmi iki bin lira olduğu bir ortamda alt seviyedeki bir insan araç alması mümkün değil. Yani onun için de alt seviyedeki insanların e, böyle bir araç teşviki olması açısından bunların faydalanması için hurda teşvik yasasının çıkması gerekiyor. Bana kalırsa da yani bunun e, Özellikle TOGG üzerinde değerlendirilmesi gerekiyor. Yani e, TOGG'a biraz daha e, katma değer kazanması açısından, teşviki açısından, piyasada elektrikli aracın e, olması açısından daha önemli. Yani ben gidip de bir Megane'a, ki benzin, dizel her neyse veya e, işte e, farklı bir yakıt türü olan araca gidip de ben parayı vermemem lazım. Elektrikli teşvikin olması gerekiyor. Yani elektrikli teşvik faydası ne? E ben şimdi gidip de benzinli bir arabayı hurda teşvikinden aldığım zaman e, benzin de yurt dışından geliyor. Ülkemizde şu an üretimi yok. Yani çıkmıyor. Çıkan da zaten yani rafineri sistemde farklı değerlendiriliyor. Baktığınız zaman da bu arabaların bence elektrikliyle teşvikinin yapılması gerekiyor ki elektrikli bence daha fazla teşvik olsun. Ekonomiye daha büyük faydası var. E, e, dış cari açığı kapatmak için çok ideal. Yani bize dizel arabanın, benzinli arabanın çok da büyük faydası yok. Yani şu an bu arabada tüpte çalışıyor. O da ayrı bir konu. Yani L P G sistemiyle ilgili durum bu. Yani onun için inşallah bu yasa üzerinde durulur. E, farklı bir segmentte, farklı e, açılarla değerlendirilip bu konu e, T M M komisyonundan geçer, meclisten de geçer ve yasallaşır inşallah diye umut ediyoruz. Olmazsa da aracımızı zaten binmeye devam ediyoruz. Şimdi bakmayın böyle kirli olduğuna, biraz kirli. E, içi falan da bayağı sıkıntılı. Burada işte camı görüyorsunuz. Tam kapanmıyor. Onun için böyle bir sistem yaptık. Şurada görüyorsunuz kazık çakılmış. Yani bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu dört tane camla ilgili bir çalışma yap. Adama gösterdim, ustaya baktı. beş bin lira para isterim dedi. Ya yazık günah, bir şey yok ki. Bunlar sadece açılacak, makaraları falan yapılacak yani. Başka değişecek bir şey de yok bu arabanın. Ama ağzını açıyor, beş bin lira istiyor. Yani kapılar kapanmıyor. Hiç önemli değil, kapanmasın. Çalmak isteyen arkadaş varsa buyursun gelsin, arabayı çalabilir. Hiç sorun değil. Götürebiliyorsa çalsın götürsün yani. O açıdan da sıkıntı yok. Yani Allah'a emanet bu şekilde bu arabayla geziyoruz. İnşallah e, gönlünden geçen tüm arkadaşlarımız böyle bir arabaları varsa bunları versinler. Sıfır. En azından yerli milli malımız olan araçlarla böyle bir teşvik olsun. Ben burada meblağ da konuşmak istemiyorum. Yani bedava versinler falan filan da değil. En azından mesela şöyle bir durum da olabilir. Bunu da söyleyeyim size. Ya e, hurda teşvikinden yararlan, sana bunu verelim. TOGG araç al. TOGG araç alırken de sana işte finansman açısından yüzde sıfır, işte uzun vadeli e, kredi sağlayalım densinler. Ben ona da razıyım. Yani alabildiğim müddetçe en azından böyle bir hakkım olduğunu bileyim. E, almak isteyen arkadaşlar en azından bundan faydalanırlar. Yani ben bu arabayı ondan almak isteyen arkadaşlara satarım. Onlar da gider faydalanır, alırlar gibi.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani ben gündemde takip ediyorum. Eğer şey olursa gün gün e, bu hurda teşviki ile ilgili e, mecliste şu an bir ay uzatıldı biliyorsunuz. E, bir ay sonrasına kadar bakalım. Belki çıkabilir. Bu yaz çıkmazsa yeni dönemde belki çıkabilir. Bekliyoruz çünkü bu iki bin yirmi üçte düşünülüyordu. Şu an iki bin yirmi beşe geldik. Bakalım iki bin yirmi beşte olmazsa iki bin yirmi yedi bu arabalarla artık biz de piyasada dolaşmaya devam edeceğiz. Devlete, millete zarar vermeye devam edeceğiz. Ki olabildiğince şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani, e, ana trafiğe çıkmamaya çalışıyorum. Yani hani gitmediği için değil, uzun yola gitmemeye çalışıyorum. Gitmediği için değil, gidiyor. Hiçbir sıkıntı problemimiz yok ama, e, yani bazı şeyler düşmemiz gerekiyor. Hassas olmamız gerekiyor. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like yapıp bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorum kısmına eklerseniz memnun olurum. İyi günler.